Yapay zeka artık sadece ekranlarda değil, ekiplerimizde, karar süreçlerimizde, hatta liderlik masasında. Ama şunu soralım. Bu kadar teknolojiyle çevrili bir dünyada liderliğin kalbi hala insan mı? Yeni nesil liderlik duygusal zeka ile mi yönetiliyor yoksa yapay zeka ile mi? Aslında bu iki gücün birbirinden ne kadar farklı olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama fark şu. Artık liderler yalnızca biriyle yetinemiyor. Her ikisini de etkili bir biçimde kullanmak zorunda. Gelin duygusal zeka ile başlayalım. Duygusal zeka, kendi duygularını ve başkalarının duygularını anlayabilmek, yönetebilmek ve yönlendirebilmektir. Basit bir senaryo düşünelim. Toplantıda bir lider büyük bir heyecanla konuşuyor. Tam o anda biri kalkıp şöyle diyor: "Bunu yapamayız, çok zor." O anda odadaki enerji kesinlikle düşer. Motivasyon çözülür, hedef bulanıklaşır. İşte tam o anda liderin duygusal zekası devreye girer. Empatiyle atmosferi toparlar, iletişimle yeniden yol çizer ve içten içe düşen takımı yeniden ayağa kaldırır. Lider o uçuruma sürüklenen arabayı direksiyon hakimiyetini kaybetmeden virajdan çıkarır.